Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beynema raculun yemşi fi hulletin tu'cibuhu nefsuhu. Geçmiş kavimlerden bir adam bir gün pahalı bir elbise içinde kendini beğenmiş bir şekilde yürüyordu. Muraccilur ra'sehu yahtalu fi mişyetihi. Saçını sakalını taramış, çalım atarak yürüyordu. İz hasafallahu bihi. Birden Allah subhanehu ve teala onu yerin dibine batırdı. Fehuve yetecelcelu fil ardı ila yevmil kıyame. O adam kıyamete kadar yerin dibinde debelenmeye devam edecektir. Buhari, Müslim. Bu adamın akıbeti ne oldu batırıldıktan sonra? Öldü mü kaldı mı yerin altında? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Alimlerin bir kısmı bu adamın öldüğü görüşündeler. Bu, bu alimler diyorlar ki Allah'ın sünneti, batırma sünneti bir kavmi veyahut birini batırdığında onu öldürmektir, onu sağ bırakmamaktır, canlı bırakmamaktır. Çünkü onu zaten öldürmek için batırıyor. İkinci görüş, alimlerin bir kısmına göre ise bu adam şu anda hala hayattadır, yerin altında hala hayattadır ve azap ediliyordur. Kıyamete kadar da Allah ona azap edecektir. Racih olan görüş birinci görüştür. Allah'ın batırma sünneti öldürmektir, sağ bırakmamaktır, canlı bırakmamaktır. Bir kavmi, bir kişiyi batırdığında Allah'ın sünneti öldürmektir, sağ bırakmamaktır.